Sevgili takipçilerim, iki bin yirmi iki yılının ilk günlerinde Ceviz Tarlam ailesine yeni katılan Solis yirmi altı dört çarpı dört bahçe tipi traktörümü ve teknik özelliklerini sizlere tanıtmak istiyorum. Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. iki bin dört yılında beş dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Şimdi motorumuzu nasıl çalıştıracağız ustam, anlat bakalım bize.
Şimdi abicim ilk etapta kontağı açıyoruz.
Kontağı açtık.
Şurada kızdırma lambamız var, yay gibi.
Kızdır, kızdırma lambalarını gördük.
Heh, onu onu göreceğiz.
Evet.
Ondan sonra debriyaja basıyoruz. Bu takviye vitesini ortaya alıyoruz bu şekilde.
Debriyaja bastık. Takviye vitesi ortaya geldi.
Çünkü emniyet kilidi gibi bir şey var orada.
Tamam. Tamam.
Bak, lambasını bastık, çalıştırdık.
Bastık.
Araya vitesi geçiyor.
Tamam.
Dönüyor.
Ve
Ön yükümüzü çalıştıracak. Şu an boşta. Taktım ekipmanını.
boşta. Evet. Ekipman takıldı.
Öne onu da aynı şekilde kilitleri var.
Evet.
Ona doğru yükleniyor. Öne geçirdiğimiz zaman
Tamam.
birinci vitesi görüntüleri, yani beş yüz kırk dediğimiz.
beş yüz kırka birinci vitese gelmiş oluyor.
Ha, önde.
Evet.
Şimdi e, bu, bu güç yetmedi. Arkaya doğru çekiyoruz. yedi yüz elliye geçti.
yedi yüz elliye geçti.
Daha hızlı yani vitese.
Yani
İşimiz bittiği zaman bunu boşalıyoruz. Şu an çekerde, çekerden çıkarmak istediğimiz zaman bu şekilde
şimdi çekerden kalsın. dört çeker mi?
dört çeker.
dört çeker. Bu şekilde dört çeker.
Bu şekil iki çeker.
iki çeker.
Sadece arkalar çeker.
Tamam.
Bunu bastırdığımız zaman dört çekere geçti.
dört çeker.
Şu an dört çeker.
İki çeker yeterli olur.
İki çekerde. Bu römork kaldırma
Bu römork
kaldırma için kaldırma.
Önce onu geriye aldı. Ortadan kalktı.
Evet.
Evet.
Ortadan kalktığımızda
Tamam.
Evet. Bu şekilde takılıyor.
Girişleri de bu şekilde.
Tamam.
Şu şekilde.
Evet. Tamam.
Tamam, taktık.
Şu anda kaydırmalar çalışıyor şu anda.
Aynen. Kaydırmayı çalıştıran butonumuz bu.
Evet.
Sağ sol yapıyor.
Evet.
İleri geri sağ sol.
Şey, araba şartlı parçası var.
Bu sıkıntı yok.
Tamam.
Bu şekilde.
Tamam. Evet.
Bastık. Traktörün bastığı olduğu yere. dört çarpı dört gibi.
Bırak. Evet.
Buna bastığın zaman dört tekerlekler dördü birden zorlar. Normal şartlarda basmadığın zaman biri boşa çıktığı zaman boşa durur yani.
Yeter.
Hangisi kuvvetliyse o çalışır.
Şimdi baktığım zaman ona basacağım.
Ha, bunu, bunu nadiren kullanırsın.
Yoksa
Bu traktörde batırmak akıl kârı bir şey değil yani. Batmaz bu.
evet.
Başka bir şey.
El Tamam.
Bu el frenimiz.
Kapat lambalar.
Farlarımız.
Ön, ön tarafa geçin. Şimdi
Bir ön taraf.
bak.
Kısa.
Şurada önü çek. Uzun.
Burada.
Uzun. Kısa. Evet.
Burada sağ sinyal.
Sağ sinyal.
Alttan kol.
Evet.
Burada sol sinyal.
Sol sinyal. Tepe lambası.
Tepe lambası burada.
Tepe lambası yandı.
Ayrıyeten araçlardaki gibi dörtlü sistemi de
Dörtlü sistem. Tamam.
kornamızda.
Tamam. O da oldu.
Şuradaki düğmede e, koltuktan indiğimiz zaman
Çalışacak.
o da şu. Yani kuyruk mili traktör devrildiği anda stop etsin.
Anladım.
Belli bir süre sonra devre giriyor, çıkarıyor dışı. Değil mi?
Evet.
Ha, girdi zaten.
Şu anda devreye girdi. Devreye girdi.
Devreye girdi.
Evet.
Çalıştırıyoruz. Kuyruk mili viteste olduğu için çalışmaz.
Tamam.
Boşalmamız lazım. Kuyruk mili vitese taktık. Çalışıyoruz. Bir kaza oldu, Allah göstermesin. Devrildi. Kalktık. Üstünde şoför olmadığını algıladı.
Belli bir müddet sonra stop eder.
Belli bir müddet sonra traktör stop ediyor.
İstop ediyor. Tamam.
Bu güvenlik için. Bunu devre dışı bırakmak için
Mestan böyle yap. Tamam.
Harikasınız.
Solis'le yollara devam.
Tamam. Peki şu el ne işe yarar?
Bu el gazı. Bu sabit gazda tutmak için makinemizi, traktörümüzü sabit gazda bir iş yapıyoruz. Makineyi taktık. Mecbur bir gazı devri yükseltmen lazım.
Ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin.
Neyse.
Buyur abim, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazası belası bilmek nasip etsin komutanım.
Peki. Teşekkür ederiz her şey için. Gayet güzel oldu.
Var şey yapın.
Evet.
El sıkış.
Sağ olasın.
Allah kazasız belasız kullanmak nasip etsin komutanım.
Sizlerin sayesinde motora sahip olduk.
Allah bol kazançlar versin ceviz işinizde de.
Amin.
İyi olur inşallah, hayırlı olur.
Sağ olun, sağ olun. Solis ailesine katıldığımız için de ben de mutluyum. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.